Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün 28 Ekim Salı. Geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günleri gelen olumlu haber akışları endekste güçlü bir yükseliş dalgası yarattı. Ancak hafta sonu yaşanan belirsizlik yaratan gelişmeler yeni haftanın kar satışlarıyla başlamasına neden oldu. 29 Ekim tatili öncesinde yarım gün olacak seans öncesi riskten kaçınma isteği de bu satışları hızlandırdı. Sentiment göstergesi gün içinde 7.80 seviyesini aşamayınca 6.65 destek bölgesine kadar geri çekildi. Bu seviye olası aşağı yönlü hareketlerde kritik destek konumu olarak öne çıkıyor. Özellikle 5.20'nin altına inilmesi durumunda satış baskısı belirgin şekilde artabilir. Satışlar geçtiğimiz hafta güçlü tepki veren bankacılık hisselerinde yoğunlaştı. Günlük momentum pozitif bölgede kalmayı sürdürürken saatlik momentum tarafında gün içinde zayıfladı ve negatif bölgede kapattı.